Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Alina Bozun yeni ve müthiş görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, Alina Boz yeni fotosunu Instagram hesabından paylaşım etti. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.